Evet arkadaşlar, sıradaki hissemiz Mega Polietilen Köpük Sanayi. Baktığımız zaman ne gözüküyor? Megap'ta arkadaşlar bakın güzel bir çanak modellememiz var. Hedefi kaç bu çanağın, hemen kontrol edelim. on bir lira yirmi dokuz kuruş. Peki hissede arkadaşlar görüntü ne? Bakın fiyat yukarı doğru gidiyor mu arkadaşlar? Uçağa basmış gibi gidiyor. Sağ tarafta çanağın sağ. Peki hacim aynı şekilde gidiyor mu arkadaşlar? Evet, hacim de ortalama hacim yukarı doğru gidiyor. Peki hedefimiz kaç? Bu devam ettiği sürece arkadaşlar, yani fiyat hacim arttığı sürece on bir lira yirmi dokuz kuruşa kadar bizim için bir hedef noktası olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza duruyor. Hisse bir defa çanak modellemesini tamamlamış gibi ve şu aşamada ufak bir düzeltmesini yapıyor. Tabi bu ufak düzeltmesinin sebebi ne? Aslında sebebi demeyelim de Bollinger Bandı'nın dışına çıkmış zaten arkadaşlar. Sebebi aslında bu da, hemen onu da söyleyelim. Ee, peki bu da hemen arkadaşlar şöyle kontrol ettiğimizde bir geri çekilmesini yapmış mı? Evet, geri çekilmesini yapmış arkadaşlar. Bu da bizim için dikkat etmemiz gereken bir durum diye söyleyebiliriz. Peki burada ne görüyoruz arkadaşlar? Ee, geri çekilmeyi şu ana kadar beş nokta yirmi beşe kadar bir geri çekilme yapmış, yapma ihtimali var. Şu anda çanak modellemesi herhangi bir şekilde bozmamış. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Gayet de güzel bir görüntü olarak karşımıza çıktı. Peki gelelim arkadaşlar, neler var başka hissede? Çanak hedefini söyledik. Ichimoku bulutu olumlu. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger Bandı olumlu arkadaşlar. Burada da olumlu mu? Bir daha bakalım lan, olumlu dedik ama bakmadan söyledik. Evet arkadaşlar, olumlu değil. Bollinger Bandı'nın orta noktası beş lira altmış dokuz kuruş. Bizim fiyatımız beş lira altmış. yüzde iki gibi altına kapatmış. Şu aşamada olumsuz ama arkadaşlar çanak modellemesini bozabilecek bir olumsuzluk hali yok. Fiyat düşerken hacime düşmüş. Bu da bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor arkadaşlar. Hisse gayet de güllük gülistanlık gibi gözüküyor. Hedeflediği bölgeyi bir daha söyleyelim arkadaşlar. Hedeflediği bölge on bir lira yirmi dokuz kuruşa kadar çıkma ihtimali var arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde de söyleyebiliriz. Mega Polietilen Sanayi'dir arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hem tabi bunların hiçbir al tut sat tavsiyesi değildir diye özellikle üzerine basa basa söyleyelim. Klimasan Klima Sanayi ve Ticaret A Ş arkadaşlar. Şimdi Klimasan'a baktığımızda neler gözüküyor? Hissenin bir defa çanak hedefi elli üç lira kırk beş kuruş, onu da söylemekte fayda var. Peki burada e, bu hedefi gerçekleştirmek için ne lazım? Bir çanağımız zaten mevcut. Hedefimiz var, hacimiz lazım arkadaşlar. Bakın hacim burası. Ne yapmış hemen şöyle anlatalım kabaca. Bakın arkadaşlar, fiyat yükselirken ortalama hacimin dip noktasında kontrol ettiğimizde dokuz yüz dört bin lotken tepe noktasındaki hacim kaçmış arkadaşlar? dört milyon lot. Peki ondan sonra fiyat düşerken hacim kaça kadar düşmüş arkadaşlar? bir buçuk milyona. Bakın gayet de güzel. Bu ne demek arkadaşlar? Aslında fiyat yükselirken hacim yükselmiş. Bakın fiyat hemen şöyle daha rahat. Fiyat yükselirken arkadaşlar bakın fiyat yükselmiş. Hacim de yükselmiş. Gayet de güzel. Sonra fiyat düşmüş.
Hacim de düşmüş. E, burası da bizim için yeterli arkadaşlar. Yani bizim beklentimiz zaten bu muydu? Evet buydu. Bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Peki burada başka destekleyici bir unsur var mı? Tabii ki hemen bakalım. Şimdi direnç ve destekten sonra bunlara bakalım. Bakın direncimiz bir defa yukarıda arkadaşlar. E, fiyat direncimiz otuz lira seksen altı kuruş. Onun dışında baktığımız zaman alt tarafta arkadaşlar kaçmış? Düşemediği bölge ve sıkıntılı bir nokta. yirmi iki lira arkadaşlar. yirmi iki liranın altı bizim için biraz sıkıntı. Onu özellikle söylemekte fayda var. yirmi iki liranın altına düştüğümüz zaman bir anda kendimize nerelerde bulabiliriz arkadaşlar? Şurada bakın. Bir on yedilerde bulma imkanımız var. İkincisine baktığımız zaman arkadaşlar kabaca on dört lira kadar geri çekilme ihtimali var. Bunlar dikkat edeceğimiz bölgeler. Peki Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirirsek, Ichimoku bulutuna baktığımız zaman arkadaşlar yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Bollinger bandına baktığımız zaman hiç bakmasak daha iyiydi. Bollinger bandı yirmi günlük hareketli ortalama yirmi altı lirayken bizim fiyatımız yirmi dört lira, yüzde on altı arkadaşlar. Bu da bizim için al, e, olumlu olarak karşımıza çıkmıyor. Olumsuz olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Onu da söyleyebiliriz. E, peki hacme baktığımız zaten söyledik. Hacim yükselişlerini destekliyor. O zaman arkadaşlar Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak karşımıza hepsi olumlu çıkmıyor. Bollinger hariç Ichimoku ve hacim olumlu diyelim. Hacim arkadaşlar e, bu arada Bollinger bakın fiyatın tutunduğu yer de önemli şurada. Tam Ichimoku bulutun arkadaşlar üzerine tutunmuş. Bakın bu da bizim için bir avantaj. Evet, Bollinger bandının altına bile inmiş ama burada tutunması bizim için avantaj. Yeter ki arkadaşlar Ichimoku bulutunun şu beyazlı bölgenin, yani şu bölgeyi hemen çizelim. Şu beyaz arka, dur lan gel buraya, nereye gidiyorsun oğlum, dur. Ha. Bakın arkadaşlar şu beyaz bölgeye gelmesin. Şuradaki beyaz bölgeye gelmesin. Buraya gelirse bizim için sıkıntı olma ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Bunu da özellikle söylemekte fayda var. Evet, genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı Klimasan'da ve gelelim arkadaşlar Kocaer Çelik'e. Hemen onu da değerlendirmeye çalışalım. Şurada değerlendireceğiz ama yanlış yerde çıktı arkadaşlar. Şöyle evet. Kocaer Çelik'e baktığımız zaman arkadaşlar ben teşekkür ederim. Just Watch. E, yeter ki çayınızı gönderin. Sıkıntı yok. <laughs> Hatta abone olursan çay göndermene bile gerek yok. Takipçi değil, abone. Özellikle üzerine söylüyorum. TikTok yanında arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bakın burada bir defa arkadaşlar yirmi beş lira seksen üç kuruş bizim için hedef nokta olarak karşımıza çıkmış. Çanak hedefimiz de hisse ne yapmış? Yukarı doğru atmış. Gayet de güzel, bakın gitmesine bir sıkıntı yok. Direncimiz şu anda yirmi yedi lira doksan yedi kuruş. Hedeflediğimiz ne? Hedeflediğimiz arkadaşlar kırk yedi lira yetmiş yedi kuruş. Peki neye göre arkadaşlar bu? Hacim bakın sağa doğru hacim, art, hacim artarken şöyle anlatalım arkadaşlar rahatlıkla daha rahat anlayabilmeniz için. Bakın arkadaşlar hacim artıyor mu? Artıyor şurada. Fiyat artıyor mu? Artıyor arkadaşlar. İşte bizim aradığımız zaten yükseliş. İşte bu ne yapacak? O zaman şu seviyelere getirme ihtimalini arttırıyor arkadaşlar. Bunu özellikle söylemekte fayda var. O zaman ne diyeceğiz? Hedefimizi karşılayabilmek için fiyatla beraber hacmin artması lazım ve şu aşamada bunlar herhangi bir sıkıntı yaratacak bir durum değil arkadaşlar. Baktığımız zaman direncimiz kaçtı? yirmi yedi nokta doksan yedi. Desteğimiz kaç? Hemen şurada arkadaşlar desteğimizi kontrol ettiğimizde yirmi bir lira otuz yedi kuruş bizim için destek. Aşağıda da on yedi lira seksen kuruşa diğer destek noktası olarak karşımıza çıkıyor.
Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirirsek Ichimoku bulutu arkadaşlar yeşil. Yeşil olması bizim için gayet de olumlu, yükselişlerini destekliyor. Hacme baktığımız zaman hacim ne gözüküyor arkadaşlar? Bakın şöyle yükselmeden önceki dip bölgesindeki ortalama hacimiz, tam şuradaki hacim bahsediyorum. Ortalama on iki milyon lotken arkadaşlar fiyat yükseldiğinde hacim kaça düşmüş? yirmi milyon lota. İşte fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması da bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger Bandı olumlu arkadaşlar. Fiyat hacimi de gayet de olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Hepsi de yükselişlerini destekliyor. Kocaeli'de ki arkadaşlar bu orta ne diyelim arkadaşlar, Orta Afrika bölgelerin arkadaşlar bizim için bir hacim haberi gelmişti. Bu da bizim için olumlu. Burada tabii ki önemli olan bakın mavi trend çizgisine değmesi ve mavi trend çizgisinin altına düşmediği sürece arkadaşlar yönde yukarı, bu da aklımızda bulunsun diyelim. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Bunların hiçbiri al, tut, sat tavsiyesi değildir diye özellikle belirtelim. Miatek Teknoloji arkadaşlar, hemen baktığımız zaman Miatek'te ne vardı? Miatek'te arkadaşlar bakın şurada bir arkadaşımız bize sormuştu. Durum nedir ne değildir diye iki yüzlerden. Hisse arkadaşlar iki yüzün altına düşmese hızlı bir şekilde yükselir dedik ve hızlı bir şekilde yükselmiş arkadaşlar. Hissenin şu aşamada hedeflemesi bölge, hedeflediği bölge kabaca kaç? sekiz yüz kırk üçe kadar gitme potansiyeli vardı. Peki mevcut durumda ne? Mevcut durumda arkadaşlar hala böyle bir potansiyeli var mı? Var. Neden onu da hemen anlatalım. Şuradan arkadaşlar bayrak flama formasyonu az çok bilenler bilir. Bakın arkadaşlar bayrak flama formasyonu şurası. Şöyle bir hemen çizmeye çalışacağım da onu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şunu bakın şöyle bir görüntüsü vardı bunun. Tamam mı? Kabaca. Hisse yukarı doğru çıkmayı kafasına koydu. Peki buradan şimdi iki yüz dokuzdan hemen şöyle yapalım. iki yüz dokuz bayrağın sapının alt tarafı, üst tarafı dört yüz elli yedi arkadaşlar, kabaca iki yüz elli. iki yüz elli, üç yüz yetmiş dokuzun üzerine iki yüz elli koyduğumuz zaman iki yüz koysak beş yüz yetmiş dokuz, altı yüz yirmi beşe kadar bir gitme potansiyeli var arkadaşlar. Bakın orada hemen şöyle altı yüz yirmi beşte şöyle bir görüntü, Miatek'te şöyle bir görüntü karşımıza çıkabilir. Burası arkadaşlar bizim için iyi mi? Tabii ki iyi bir görüntü olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bu hedeflediği bölge. Miatek'te arkadaşlar şöyle bir sıkıntı da vardı. Onu da söyleyeyim geri çekilmesi için. Bakın bu geri çekilmeyi şunu bir silelim arkadaşlar. Şurada direncimizi biraz sonra koyacağız. Bakın arkadaşlar bu geri çekilme gerekliydi ve şu aşama bu gereğini yaptı ama hala yukarı çıkmış ama hacim arkadaşlar şu aşamada müsait değil. Yani hacim yukarı doğru artmıyor. Bakın onu da nereden anlıyoruz? Tam şuradan. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacime ciddi bir artış yok. Evet ufak bir artış olmuş ama arkadaşlar çok ciddi bir artış yok. Bu da ister istemez bizim karşımıza hala üç yüz yetmiş dokuz desteğini çıkarma ihtimali var. Bakın hacim gelirse tekrar ne dedik? altı yüz yirmi beşe kadar gitme potansiyeli var ama hacim gelmese üç yüz yetmiş dokuza kadar bir geri çekilme var gibi gözüküyor. Ha, e, tabi ihtimal dahilinde üç yüz altmış, üç yüz kaçtı? yetmiş dokuzun altına düşerse de arkadaşlar ciddi bir geri çekilmeyi de karşımıza çıkarabilir. Bu da bizim için önemli. Kaça kadar? iki yüz dokuza kadar bir geri çekilme yapma ihtimali vardır arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Genel görüntü bu şekilde çıktı Miatek. Ha, hacim artan, artmadığı için sıkıntı, tekrar söylüyorum. Bakın fiyat düşerken hacmin yükselmesi pek hoş bir görüntü diye söyleyebiliriz. Görüntü değil diye söyleyebiliriz. Tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değildir diye özellikle belirtelim.
Ve gelelim arkadaşlar hemen Kayseri Şeker'e. Şimdi Kayseri Şeker'de daha önce dedik ki biz bakın bunun desteği var kırk üç yetmiş yedi. kırk üç yetmiş yedinin altına inerse sıkıntı kapanış anlamında ve şu anda arkadaşlar kapatmamış. Bu da bizim için olumlu. Peki buradan baktığımız zaman tabi olumlu derken tutunabilmesi olumlu arkadaşlar. Yani e, düşerse ayvayı yediydik de. Burada e, elli altı yetmiş dört arkadaşlar bizim için şu aşamada nedir? elli altı direnç. Hedeflediği bölgene Kayseri'de arkadaşlar Fibonacci seviyesi olarak yüz iki lira arkadaşlar. Onun dışında e, şuradaki mavi trend çizgisi bazında bakarsak da arkadaşlar bakın şurada altmış sekiz lira dip noktası iki bin yirmi dördün ilk aylarında, e, yüz elli dört lirada arkadaşlar tepe noktası olarak değerlendirebileceğimiz bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani aslında altmış sekiz lira ile yüz elli dört arasında ciddi bir geniş aralık var. Ama hacim yeterliyse arkadaşlar yüz ikiye kadar da gitme potansiyeli var. Peki buna hacim destekliyor mu? Bakın arkadaşlar fiyat yükselirken hacim ne yapmış? Gayet desteklemiş ama fiyat düşerken hacim tekrar düşmüş. Bu da bizim için desteklemiş anlamına geliyor. O zaman Kayseri Şeker'de arkadaşlar çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıkan bir durum. Yeter ki arkadaşlar kırk üç yetmiş yedinin altına düşmesin diye söyleyeyim. Altına düşerse yandı gülüm keten elva olma ihtimali var. Bir anda kendimizi ilk önce arkadaşlar otuz sekizli seviyelerde, ondan sonra bir bakmışız yirmi yedileri seviyelerde bulma ihtimali olabilir arkadaşlar. Bu da bizim için dikkat etmemiz gereken bir durum. Tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değildir diye söyleyelim. Ve gelelim arkadaşlar E A H'ya, Işıklar Enerji Yapı Holding'e hemen bakalım. Bu da bizim için neler diyor. Şimdi Işıklar Enerji Yapı Holding'e baktığımız zaman arkadaşlar gayet de güzel arkadaşlar. Şunu söyleyelim. Ee, bakın e, çanak hedefimiz varmış. Çanak hedefimiz soldaki iki nokta altmış altı arkadaşlar. iki nokta altmış altıya gelmiş. Onayını da almış. Hisse bir anda zıplayıvermiş çekirge gibi. dört lira doksan üçe kadar bizim hedef bölgemiz var. Hacim iyi mi arkadaşlar? Evet bakın fiyat yükselirken hacim gayet iyi değilmiş arkadaşlar. <laughs> Onu söyleyeyim. Bakın. Onu da hemen şöyle anlatalım. Hatta şu düşeni kıralım. Biraz kalabalığı azaltalım arkadaşlar burada. Bakın. Şimdi fiyat yükselirken arkadaşlar hacim bunu desteklemiyor. Ama ondan sonra ciddi bir hacim gelmiş arkadaşlar, bu ön yargıyı yıkmış. Hisse bir defa yukarı doğru gitmiş. Aslında fiyat yükselirken şu aşama sadece şu bölgede hacim yükselişi destekliyor arkadaşlar. Burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Hangi bölge arkadaşlar? Şuradaki bölgeden bahsediyorum. Bakın şuradaki bölgeden bahsediyorum. Burada arkadaşlar fiyat yükselirken bakın şu bölgede hacim yükselmiş. Bu bizim için olumlu. Yani burada herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Yükseliş trendini destekliyor. Peki burada sıkıntımız ne? Onu da söyleyelim hemen baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nın dışına çıkmış. Bakın Bollinger Bandı'nın üst sınırı arkadaşlar şurasını kalın yapalım. Bakın şurası üst sınırı, şurası arkadaşlar. Şöyle gidiyor. Şurası üst sınır. E bizim fiyatımızı arkadaşlar bakın bunun üzerine kapatmış. İşte bu geri çekilmeyi arkadaşlar destekler mahiyette karşımıza çıkabilir. Peki nereye kadar geri çekilir? Böyle bir durumda arkadaşlar şu Bollinger Bandı'na kadar bir çekilebilir arkadaşlar. O zaman bizim için sıkıntı olma ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Bu da bizim için gayet de sıkıntılı bir bölge olarak da düşünebiliriz arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde de söyleyebiliriz. Yani şu aşamada evet Bollinger Bandı'nda bir sıkıntımız var. Onun dışında arkadaşlar hissede çanak muhabbetinde herhangi çok da ciddi bir sıkıntımız yok. Olmaya başlamış ve bu yükselişler arkadaşlar hacim yükselişi bunu atlamış.
Peki destek noktalarımız olarak elimizin altında neler vardı onu da hemen söyleyelim. Şimdi destek noktası olarak elimizin altında arkadaşlar düşemediği bölge var. Orası kaçmış? iki nokta altmış altı. Onun altına baktığımız zaman da kabaca arkadaşlar şurada hemen iki nokta otuz desteğimiz var. Bunlar bizim dikkat etmemiz gereken bir nokta. Ee, yukarıda arkadaşlar direnç olarak elimizin altında ne var? Ee, direnç demeyelim de hedeflediği üç elli iki ve onun üstünde de arkadaşlar hacim buna müsaade ettiği sürece dört nokta doksan üçte bizim için hedef noktası olarak karşımıza çıkan bölgeler. Ichimoku yükselişlerini destekliyor. Bollinger Bandı yükselişi destekliyor ama riski var, onu söyleyelim. Kısa vadede, orta ve uzun vadede destekliyor. Hacim arkadaşlar yükselişi trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Işıklar Enerji Holding'de. Bana göre arkadaşlar ufak bir geri çekilmeden sonra tekrar yukarı yönlü bir hareket olabilir. Tabii ki bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değildir arkadaşlar. Kozal Altın İşletmeleri. Şimdi arkadaşlar Kozal'da durum ne? Bakın burada güzel bir çanak modellemesi var. Çok da böyle enteresan, güzel, hoş bir görüntü arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman hedeflediğimiz bölge ne? Hedeflediğimiz bölge elli dokuz lira on altı kuruş. Gelir mi arkadaşlar? Gelme ihtimali hala var. Bakın neden hala var? Fiyat yükselirken bakın çanağın dip bölgesinde fiyat yükselirken hacim bakın dip bölgesindeki ortalama hacmimiz kaçmış? Günlük hacimden bahsetmiyorum. yüz otuz dokuz milyon lot arkadaşlar. Baktığımız zaman şu andaki hacim kaç? yüz seksen dokuz milyon. Yani fiyat yükselirken hacim yükselmiş mi? Yükselmiş. E daha ne istiyoruz işte? Bu orta vadeli arkadaşlar şu hedefin gelme ihtimalini hala arttırıyor. elli dokuz lira on altı kuruş, onu özellikle söylüyorum. Bakın ihtimalini arttırıyorum. Gelecek demiyorum. İhtimalini arttırıyorum. Bunu özellikle söylemekte fayda var. Peki çanak direncimiz kaçtı arkadaşlar? otuz iki elli sekizde artık bu direncimizde işi bitti. Yani sol taraftaki çanak hedefimiz aynı zamanda dirençti. otuz üç nokta doksan altı bizim için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak da yirmi beş lira otuz dokuz kuruş arkadaşlar. Onun altında yirmi lira var gözüküyor. Buralara gelir mi? Şu aşamada buralara gelmesi oldukça zor. Peki nerelere kadar gelebilir? Onu da söyleyelim. Bakın arkadaşlar şuradaki mavi trend çizgisinin bugünkü değeri yirmi yedi lira doksan kuruş. Ee, arkadaşlar aynı zamanda bakın e, Bollinger Bandı'nın dışına çıktığından dolayı gevşemesi var. E, bu gevşeme de arkadaşlar büyük ihtimal en kötü ihtimalle yirmi yedi doksanlara kadar veya mavi trend çizgisinin üzerine kuş gibi konana kadar devam ettirebilir düşüncesindeyim arkadaşlar. Hadi olur olmaz zaman içerisinde gözüküyor ama bana göre şu aşamada orta vade, uzun vade, olumlu kısa vade dediğimiz gibi yirmi yedi nokta mıydı? yirmi yedi yetmişlere kadar bir geri çekilme arkadaşlar söyleyebiliriz. Telefondan izleyenler için şu anki fiyatını söyleyebilir misiniz? Hemen söyleyeyim. yirmi dokuz nokta yetmiş sekiz şu andaki fiyatı arkadaşlar. Ve bunun dışında arkadaşlar başka neremiz var? Kozal'dan sonra Ahgaz. Bu kimin de arkadaşlar? Ahgaz'da iki arkadaşımızın hissesiydi. Birisi e, Serkan Bey'in, diğeri de Hero Bey'in arkadaşlar. Hero Style'ın. Şimdi Ahgaz'da arkadaşlar genel durum ne? Bunun bir de kardeşi var biliyorsunuz, Enerya. Bugün yüzde on yaptı.
Şimdi arkadaşlar Ahgaz'da baktığımız zaman ne gözüküyordu? Hedeflediğimiz bölge bir defa bizim için en, en son geri çekilmeden dolayı kabaca arkadaşlar kaçtı? yirmi altı ile yirmi kuruş. Aslında bu geri çekilmenin işi bitti. Çok fazla bir işe yaramadı ama neticede arkadaşlar şu aşamada gördüğümüz mavi trend çizgisi bizim için bir hedefleme yolu açıyor. Şu aşamada hedeflememiz iki bin yirmi dört için arkadaşlar Ahgaz için kabaca olur olmaz, bakın tekrar söylüyorum, bunların hiçbiri altı sat tavsiyesi değil. Baktığımız zaman otuz liralar civarı arkadaşlar bizim için iki bin yirmi dördün ilk aylarında hedef olarak karşımıza çıkıyor. Ama bunun için ne lazım? Hani hedef koyduk hadi otuz lira gidecek hurra yaşa diyecek bir durum değil arkadaşlar. Burada hacim lazım. E baktığımız zaman hacim şu aşamada eh, bunu desteklemiyor arkadaşlar. Neden desteklemiyor? Hemen onu da anlatalım. Bakın arkadaşlar. Şimdi e, fiyat yukarı doğru gitmeye devam ederken şu bölgede arkadaşlar ne oldu? Hacim aşağı doğru düşüyor. İşte bu biraz gerilim yaratıyor. Bakın benzer durum şuradan dibin mavi trend çizgisi boyunca daha da net göstermek için şöyle anlatalım arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımız zaman bakın. Şunu da mavi yapalım. İki mavi trend çizgisini karşılaştıralım arkadaşlar. Beraber görelim. Bakın fiyat yukarı çıkıyor. Görüyor musunuz? Bu aşağı doğru namaz kılmaya doğru, secdeye doğru gidiyor arkadaşlar. Bu da bizim için biraz sıkıntı doğurma ihtimali var. Her ne kadar iki bin yirmi dörtte hedefimiz arkadaşlar neydi? Ee, otuz liralarsa da şu aşamada bunu desteklemiyor arkadaşlar hacim. Ne dedik az önce? Hacim bunu desteklerse hacim şu aşamada desteklemiyor. Bu da şu anlamına geliyor arkadaşlar. Ciddi bir geri çekilme görme ihtimalimiz olabilir. Neden? Hacimden dolayı bunu söylüyorum arkadaşlar. Başka bir şeyden değil. Hacimden dolayı bunu söyleyebiliyorum. Ha, geri çekilirse ne olur? Şöyle diyeyim arkadaşlar, on iki nokta otuz sekizin altı tufan olur. on iki nokta otuz sekiz ama arada on üç seksen yedi de on iki doksan sekizde bizim için destek ama dediğim gibi on iki nokta otuz sekizin altı tufan olma ihtimali oldukça fazla arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Hissenin hacmi artmadığı sürece bu yükselişten çok fazla da bir medet ummamak gerekiyor diye düşünüyorum ki bunların hiçbiri al, tut, sat tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değildir arkadaşlar. Özellikle belirtelim. Kimdi? Serkan Bey de Hero Style'ın hissesi arkadaşlar. Direncimiz on beş nokta kırk dokuz. İnşallah on beş kırk dokuz hacmi bir şekilde artarsa öbür hedefimize doğru gitme ihtimalimiz artar diye düşünüyorum. Ve gelelim Q N B Finans'a. Q N B Finans'ta nedir arkadaşlar? Onun da bakalım Q N B Finans Bank. Evet, Q N B Finans Bank'a baktığımız zaman arkadaşlar hisse maşallah sektire sektire yukarı doğru çıkmış arkadaşlar. Peki bu hisseden medet umulur mu? Açıkçası medetin umanı almış zaten, onu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar hissede bir defa ciddi bir ne var? Ee, hacim yok arkadaşlar. Ee, hacim olmadığı için bizim için biraz sıkıntı olarak karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz. Peki bu e, Q N B Finans'ın hacmin, e, hacim olmasından kastım şu arkadaşlar. Yani yetmiş bir bin civarında bir hacim var, ortalama hacim. Ya baktığımız zaman bundan yaklaşık kaç önce, iki ay önce bu hacim on bin lotmuş arkadaşlar. Buna baktığımız zaman arkadaşlar e, Ichimoku bulutu bir defa bizim için, Ichimoku diyorum pardon. E, hacim şu aşamada arkadaşlar yetmiş bir bine anca gelebilmiş. Yükselişi desteklemiş. Ancak arkadaşlar arada çok fazla boşluk var. Bu boşluğun sebebi tabii ki piyasa öncesi işlem pazarında olmasından kaynaklanıyor.
Peki buradan beklentimiz ne? Açıkçası ben arkadaşlar bu hisseye girmem. Kendi adıma konuşuyorum. Bu benim kendi yorumum. Tabii ki altı otuz saat tavsiyesi değil. Hisse arkadaşlar geri çekilme durumdan nereye kadar gelebilir? Bakın bu kadar sığ hisselerde teknik çok fazla çalışmaz. Onu söyleyelim. Bir defa desteğimiz yüz yirmi bir. Onun altında arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla da yüz iki ve aynı zamanda Bollinger Bandı'nın orta noktasını kontrol ettiğimizde bu da yüz otuz iki. Yani geri çekilme arkadaşlar mevcut durumdan en az yetmiş seksen T L aşağıda olabilecek ihtimali var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ama neticede şu anda bu yükselişi arkadaşlar bu hacim destekliyor. Onu da özellikle belirtmekte fayda var. Çünkü fiyat yükselirken hacim yükselmiş. Sadece nereden arkadaşlar e, bak nereden artık ne diyelim size nereden dönebileceğini kestirmek şu aşamada zor. Yani neticede bir hızlı bir dönüş yapacak ama bunu ne zaman ve nasıl yapacak önümüzdeki günlerde arkadaşlar bunu görebiliriz.